Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Duy Beni dizisi oyuncularının kendi sosyal medya hesaplarında neler paylaşmışsa hepsini sizler için topladım. İyi seyirler. Duy Beni dizisi oyuncular sosyal medya hesaplarında son olarak neler paylaşmışlar? İşte sizler için hepsi burada. Duy Beni dizisini izleyiciler her bölümünü merakla bekliyorlar. Yeni bölümde neler olacak? Hepsini sizlerle paylaşacağım. Böyle videolar sizler için paylaşacağım. Videomu beğendinizse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.